Merkezefendi Belediyesi tarafından ilk kez kurulan ve yetmiş dört sanatçıdan oluşan Oda Orkestrası ve Korosu ilk konserini verdi. Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan konserin son kısmında ise orkestra ve koroya eşlik etti.
Kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında Merkezefendi Kültür Merkezi'nde düzenlenen konserde Merkezefendi Belediyesi Oda Orkestrası ve Korosu dinleyenlere unutulmaz bir akşam yaşattı. Yoğun katılımın olduğu konserde şefliğini Neslihan Demirbacak'ın yaptığı Oda Orkestrası'yla şefliğini Sevgi Utman'ın yaptığı koro, sanatseverlere birbirinden güzel eserleri seslendirdiler. Salonu dolduran sanatseverler konser sonunda sanatçıları ayakta alkışladı. Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, konserin son kısmında Zülfü Livaneli'nin Ey Özgürlük şarkısında orkestra ve koroya eşlik etti. Başkan Doğan, sizlerin ilgisi, sevgisi, katkısı ve desteği bizler için çok önemli. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Merkezefendi Belediyesi olarak bir oda orkestrası ve korosu kurduk. Öğretmenlerimizle birlikte. İnanılmaz güzel bir gece yaşadık. Merkezefendi'de pek çok alanda olduğu gibi sanatta da ilklere imza atmayı sürdürüyoruz diye konuştu.
Önce bir kendinizi alkışlamanızı istiyorum.
Bu salonların böyle tıklım tıklım dolması bizi de çok motive ediyor. Önümüzdeki programları, etkinlikleri büyük bir hevesle ve heyecanla yapmaya çalışıyoruz. Ama sizlerin ilgisi, sevgisi, katkısı, desteği bizler için çok önemli. İnanın ki belediyeden çıktığımda başkanım çabuk gelin, salon tıklım tıklım dolu dediklerinde çok mutlu oldum. Tabii salonun yarısı kadar da dönen hemşehrilerimiz oldu. Buradan bir ders çıkardık. Söz veriyorum daha büyük salonları yapacağız inşallah.